Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeniden Onur Online kanalına yeni bir Galatasaray transfer kariyeri, hatta üçüncü bölümle karşınızdayım. Sevgili dostlarım, ne kadar çok like'a basarsanız o kadar çok izlenmemiz artıyor. Çok teşekkür ederim. Lütfen yine basmayı unutmayın like'lara. Bir önceki bölümde ne yazık ki içimizden geçmişlerdi. Avrupa'da bizi öyle bir mahvetmişlerdi ki arkadaşlar, kendimiz bile ne olduğunu anlayamamıştık. Barcelona'lı Chelsea grubu düşmüştük ve mahvolmuşlar arkadaşlar. İnşallah bu sene daha güzel bir gruba düşeceğiz diye düşünüyorum. Ve sezon öncesi şöyle bir kupalar var biliyorsunuz ki bu kupalara yine geçen sene katıldığımız gibi katılacağım çünkü paramız yok. O yüzden buradan gelecek üç lira beş lira bizim için önemli. Önce bir kadro merkezine gideceğim ve şeye bakacağım arkadaşlar. Hani bazı oyuncularımın sözleşmesi bitiyor mu, bir onlara bakalım. Şimdi Patrick Van Aanholt tamam, iyi bir oyuncu ama otuz iki yaşında. Bilmiyorum, değerlendireceğim. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde bu sene başarılı olmak istiyoruz. Oyun, oyuncularımdan en iyisi overall olarak diyorum. seksen dörtlük Marco en iyisi. Daha sonra Gonzalez seksen üçlük geliyor sanırım, değil mi? Daha sonra Mustafa Muhammed ve Kerem Aktürkoğlu galiba. Evet, böyle gördüklerim bunlar benim. Salih de bu arada seksen birlik. Yedeklerimize baktığımız zaman da stoperimiz altmış beşe gelmiş. Çok güzel. Ee, Thiago Çukur altmış sekiz. Taylan e, burada. Ee, Göçek altmış dörde geldi arkadaşlar. elli yedi biliyorsunuz. Ben ona bir müdahale yaptım. Eski haline getirdim, onu söyleyeyim. Hani şey olmasın, aklınıza bir şey gelmesin. Onu da yapalım. Helbert burada yine kiralık gitmesini istiyorum. Bu sezon kiralık gitmesini istediğim çok oyuncu var aslında. Helbert. Şu Yıldız. Bak bunların hepsi kiralık gidip oynaması lazım. Göçek. Bak Göçek var ya, gittiği takımda oynar biliyor musun? Taylan burada olduğu sürece burada oynayamaz bak. Burada oynayamaz çünkü Taylan burada. Ama Göçek kiralık gidip bir yerde oynar arkadaşlar. Baktığımız anda burada e, Ozan Vafor var. Ozan Vafor, Ozan Yani burada e, Van Aanholt var ama yaşlı biliyorsunuz. Ne yapacağım bilmiyorum. Selamünaleyküm, ben oynarım hocam orada. Evladım önce biraz kendini geliştir, oynarsın. Şans vermiyorsunuz bana, şans. Bana şans verirseniz oynayacağım. Tamam bebeğim, sana şans vereceğiz bu sene. Tabii ki vermeyeceğiz. Kandırdım. Hani git. Hocam ben ne oldum ya? Adana'da manyak oynuyordum. Beni oynatmayacaksın mı? Canım benim, oynatacağım da Morutan çok iyi oynuyor. Morutan birazcık böyle bir şey olsun. Seni de oynatacağız. Beklemediğim hocam. Eyvallah canım. Southampton Mustafa Muhammed'e otuz üç milyon euro ve artı Adam Armstrong'u veriyor arkadaşlar. Aya ilk e, çıkan oyuncuyu bize veriyorlar. Bakalım nasıl bir oyuncuymuş. yirmi altı yaşında bir santrafor. Oha! on yedi milyon euro değeri olan bir oyuncuyu veriyor. Bir de oha, Mustafa Muhammed ne kadar değerli bir oyuncu. İnanılmaz arkadaşlar. Mustafa Muhammed bu kadar değerli mi ya? kırk bir milyon. Oo, inanılmaz bir teklif değil mi arkadaşlar? Vallahi inanılmaz bir teklif. Arkadaşlar teklif gerçekten inanılmaz. yüzde yetki ver diyeceğiz. Takas oyuncusunu çıkartacağız. doksan milyon euroya. Ee, seksen iki milyon euro bir teklifte bulunacağız. Bakalım verecekler mi? Sanmıyorum böyle bir teklif kabul edeceklerini ama bu arada yirmi üç milyon euro paramız var. Oh be, çok güzel oldu. Oha! Oha! Mustafa Muhammed'e Mustafa Muhammed'e doksan milyon euro veriyorlar arkadaşlar. doksan milyon euro. Allah Allah.
Ne yapalım, satsak mı arkadaşlar ya? doksan milyon euroya yeni bir oyuncu alabilir miyiz? Yani şu an düşünüyorum, Gabriel Jesus'u alabiliriz. Bakıyorum şu anda yirmi dört yaşında daha. seksen yedi potansiyeli var Gabriel Jesus'un. Alabilir miyiz bilmiyorum. Rashford'u belki alabiliriz. Ona bakıyorum, Rashford olabilir. Vallahi doksan milyon euro ben kabul ederim abi. doksan milyon euro az para değil. Doğan Elem'den oğlum siz niye istiyorsunuz ya? Git oğlum ya, ben Doğan'ı vermiyorum ki. Salih Özcan'ı almak istiyorlar. Salih Özcan benim için değerli bir oyuncu. Ee, bunu da vermeyeceğiz. Kadiz'de oynayacağız. Bu son maçımız şeydeki e, siz söyleyin. E, turnuvadaki yeniliyoruz ve eleniyoruz galiba. E, ne diyor? Hem futbol kulübü hem de şirket olarak Galatasaray adına üzerine düşeni getirin, teşekkür ederim. Tabii do- Mustafa abi doksana satarsa Özcan e, gelişmiş. Herbert için Mustafa Muhammed yetmiş yedi milyon euro. Abi niye yetmiş yedi milyon euro verdiniz bana şimdi? Niye on üç milyon euro mu kestiniz? Arkadaşlar şimdi Çikildao'ya bakıyorum. Ee, bakın daha geliş, yani birazcık daha gelişebiliyor. Fazla gelişemiyor. Burada zaten geri, bu da bitmiş zaten. Şurada birazcık daha gelişebiliyor. Demek ki Çikildao'nun e, potansiyeli çok fazla değil. Demek ki potansiyeli seksen falan filan. Ama bize seksenden daha fazla oyuncu lazım. Yani Çikildao'nun artık e, değeri kaç para arkadaşlar Çikildao'nun? Şöyle bir finansmanına bakalım. yirmi milyon euro. Yani bunu gerçi önce benim santrafor almam lazım. Dur ya. Sevgili dostlar, transfer e, santrafor yapacağız biliyorsunuz ki. Bayağı bir listeyi doldurdum. Size de şöyle bir göstereyim listemde kimler var. E, şöyle gösterelim listemizi. Mert Müldür eskiden kalma. Bu sol kanat arkadaşımız eskiden kalma. Emre Demir eskiden kalma. Mert Çetin eskiden kalma. Bu Ümit Güneş eski. Bunlar hepsi eski. Bu da eski. Şimdi Marcus Rashford var. seksen altı overall var. Tabii ki bunu bize vermeyecekler. Bizim bu kadar paramız yok. E, Gabriel Jesus var yine seksen milyon euro, euroluk. Bu iki oyuncu var. Şimdi diyeceksiniz ki bu oyuncular sol açık ve sağ açık. Biz bunları kendimiz santrafor yaparız oradan. Çünkü santraforda oynayabiliyorlar gerçek hayatta. Ee, Julian Alvarez var. Ee, City'de oynuyor. Sağ kanat, sol kanat, santrafor, yirmi üç yaşında. Aslında elli milyon euro değeri var. Bak bu oyuncuyu alabiliriz arkadaşlar. yirmi üç yaşında daha geleceğe yönelik bir oyuncu. Timo Werner yirmi yedi yaşında. Birazcık fazla yani mesela Timo Werner mi bu mu desek hani üç overall'ı birden var ama aralarında dört yaş var. Yusuf El Nesri var arkadaşlar. Yine e, Leicester City'de oynuyor. altmış dört milyon euro değeri var. E, Samakaka var. Burada gördüğünüz gibi. Giuliano Samakaka. Burada da seksen üç overall'da. Bu biraz elli milyon euro. Yani bunu çok düşünmüyorum. Malen var arkadaşlar. Dortmund'da oynuyor. E, Malen. Hollandalı. E, Richarlison var. Yine e, Milan'da oynuyor ve satış şey satışım alış listem burası. Şimdi burada en iyi oyuncu Rashford. Rashford'dan başlayacağız. Bakalım almaya çalışalım. Şimdi bizim yüz bir liramız var. Rashford seksen bir lira arkadaşlar, tamam mı? Bizim seksen bir lira falan filan verecek paramız yok. yetmiş lira versek bizi kovarlar mı? seksen lira verelim bakalım. seksen liraya ne diyecekler? yüz otuz falan isteyecekler büyük ihtimal. Evet, yüz otuz üç istediler. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Biliydim böyle bir şey olacağını. Oyuncu değişimi dediğimiz zaman şöyle bakıyorum. Orta sahalarımdan kim var? Orta sahalarımdan şeyi versem, Çikildao'yu versem olur mu acaba? Çikildao yirmi milyon euro değeri var. Önce bir dakika şöyle bir pazarla bir daha oluşayım. Yani yüz otuz, yüz on, yüz on üç değil de yüz üç versek buna paramız yetmiyor.
yüz versek yani yine paramız yetmiyor galiba ya. yüz milyon euro verelim bakalım. Teklife ne diyecek arkadaşlar? Vermiyor. Ee, karşı teklif deyip oyuncu değişimi diye orta, kanat oyuncuları pardon orta saha oyuncularına bakalım. Buradan bir Çikildao verip yine transfer ücret diyelim, tamam mı? sıfır doksan. doksan milyon euro verelim bakalım verecekler. doksan milyon artı Çikildao. Vermiyorlar arkadaşlar. Görüşmeyi sonlandırıyoruz mecburen. Şimdi benim burada öncelikle Çikildao'yu satmam lazım o zaman. Birazcık Çikildao'yu falan satıp para arttırmam lazım. Rashford'u koymak istiyorum çünkü oraya. Çikildao'yu satalım. Çikildao sevdiğinizi biliyorum ama yapacak bir şeyim yok. Çünkü daha fazla yükselmeyecek overall'ı. E, potansiyeli fazla değil çünkü. O yüzden kalacak. Mesela şey nasıl? Onun potansiyelini merak ettim ben şeyi, Morutan'ın. Gelişim planına bakayım, Morutan nasıl? Morutan'da bakın hala var, görüyor musunuz? Hala kendisi gelişebiliyor arkadaşlar. Hala gelişebiliyor Morutan. Ee, buradan e, buna bir şeyler veririz daha gelişmesi için. Evet, bir satış bekliyoruz. Bir yerden para gelse de bir şey olur. Bu arada Inter Emre Taşdemir'i almak istiyorlarmış. Fenerbahçe almak istiyormuş Emre Taşdemir'i. Ee, Emre Taşdemir'i şöyle yetki verip ancak bir yıllık kiralık falan filan değil de kiralama yok ki olmaz. Bu da olmaz. İstemiyorum. Evet, Timo Werner'le alakalı seksen yedi milyonluk bir teklif aldı diyor şey Chelsea. Yani seksen yedi milyonu ben versem Timo Werner'i alma ihtimalim var. Onu anlıyorum buradan. Şu anda yapmış oldum. Yani o zaman benim yapmam gereken şey şu anda bir oyuncu satabiliyor muyum, satamıyor muyum ona bakmak. Çikildao için transfer teklifi yirmi dört milyon dokuz yüz verdiler arkadaşlar. Biz buna bir yetki ver deyip hatta kendimiz görüşelim. Çikildao'yu kendimiz görüşelim. Teklifi kabul edip görüşme yap diyelim. Bakalım. Birazcık daha teklifi otuz milyon eurolara falan çekmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak. Yeni transfer ücreti sun diyoruz. Ee, otuz milyon euro yapalım şunu. otuz milyon dokuz yüz diyelim. Bakalım ne diyecekler. Verdi. Vallahi verdi otuz dokuz yüzü. Oh be. Haydi oğlum Çikildao, sen gidersen var ya çok güzel elimiz rahatlayacak ya. Oğlum bu niye hiçbir yere gitmiyor Helbert? Nelson için transfer teklifi. Nelson'ı tabii ki satmıyoruz. Hemen bir teklifleri engelleyelim bakalım. Evet, Çikildao satıldı. Emre Akbaba için transfer teklifi var ama Emre Akbaba'yı ne yazık ki veremeyeceğiz. Artık Emre Akbaba teklifi reddediyoruz. Hatta Emre Akbaba'yı şeyden de çıkartacağız arkadaşlar. Siz söyleyin. Ee, satış listesinden çıkartacağız. Niye diyeceksiniz? Çünkü Çikildao gittiği için Emre Akbaba şu anda bizim için önemli bir yere geldi. Hemen bunu e, transfer listesinden çıkartalım. M O oynayabiliyor kendisi ama burada Taylan'ın yerine e, Taylan'cığım şöyle yapabiliriz. Bak şöyle yapabiliriz. Özcan burada oynuyor mu? İkinci mevkisi M O varmış. Bak oynayabiliyor burada gayet. M O yapalım. Özcan burada bir şekilde oynar. Emre Akbaba şimdi bana lazım lazım oldu. Emre Akbaba lazım bana. Şimdi gidelim. Rashford'ı almaya çalışalım. Bakalım verecekler mi tekrardan? Evet, yeniden masaya oturduk bakalım. Bu sefer yüz yirmi dokuz milyon euromuz var. Yine bir teklifte bulunacağız Rashford'a. seksen milyon euro ile başlayalım bakalım. yüz otuz mu isteyecek yine? Yine yüz, aynısını istiyor. yüz otuz üç değil de hocam biz e, doksan üç milyon euro çıkalım. Yavaş yavaş çıkacağız arkadaşlar. Hemen çıkmayacağız. İlan ettiğimiz fiyatı değiştirmeyeceğiz diyor. Tabii ki değiştireceksiniz. yüz yedi milyon euro veriyorum. yüz yedi milyon euro.
yüz on dört diyor arkadaşlar. Son yüz on dört diyor. yüz ona bağlayalım hocam. Ne sen hayrını gör. Haydi bakalım. Aa, dört milyon euro için bana artistik mi yapıyorsun? O zaman ben de iki milyon euro düş, iki bin düşürürüm. Hadi yüz on iki anlaştık. Anlaştık. Rashford geliyor. Yıldız geliyor. Daha yirmi beş yaşında. Aklı başında. Hoş geldin Rashford. Evet, her konuda anlaştık Rashford'la arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Takımımızın yeni santraforu olacak kendisi. Evet, santrafor dört haftada oluyor arkadaşlar. Sadece dört haftada santrafor olabiliyor zaten. Hemen Rashford'u santrafor yapalım. Ve yolumuza devam edelim sevgili dostlar. Şimdi ofiste kalan paramız on altı milyon euro arkadaşlar. on altı milyon euroya Çikildao'nun yerini doldurabilir miyiz diye düşünmüyor değilim. Orta sahaya bir takviye yapabilir miyiz? Taylan yetmiş beş değil mi? Taylan'ın yerine aslında benim çocuk nerede? Benim e, yetmiş beş altmış dört çok düşük kalıyor ya. Ama iyi oyuncu bak. Gerçekten iyi oyuncu. Bu çocuk gelişse var ya, gerçekten çok iyi olabilir. Acaba şöyle mi yapsam ya? Taylan'ı e, böyle değiştireyim. Bu burada gelsin. Taylan'ın yerine Emre Akbaba'yı oynatalım. Emre Akbaba çünkü burada oynar. Emre Akbaba çok da gol atar arkadaşlar. Emre Akbaba oynasın, Taylan kalsın. Evet, Rize Spor mücadelesi. Kubilay Kanatsız Kuş'un oynadığı, e, santrafor oynadığı bir takıma karşı oynuyoruz. Ve Rashford'un ilk maçı. Bakalım golle süsleyebilecek mi ilk maçında kendisini? iki bir kazanıyoruz. Ve Morutan'la Salih Özcan attı. Aferin çocuklar diyoruz. Ne yazık ki Rashford'un ilk maçta golü yok ama atacaktı. Yunus Akgün için satın alma opsiyonu kiralık diyorlar. Satın alma opsiyonu kiralık değil de normal kiralık verebilirim. Oynatacaksan tabii ki ama oynatacağını zannetmiyorum. Hangi takım bu? Hmm, ikinci takım olması lazım. Tamam, oynatır. Satın alma değil de kiralama diyelim. Bir yıl, iki yıllık kiralama diyelim mi? İki yıl. Evet, iki yıllık kiralama verelim. İki yıl sonra geri gelir o. Beni satmaktan vazgeçtiğinize göre bana forma şansı tanıyacağınızı ve burada bir gelecek kurmaya yardımcı ol- olacağınızı umuyorum hocam. Yedek kulübesinden çürümek istemiyorum. Beni pişman etme. Hadi. Evet, Porto kendi eski oyuncusunu elli bir milyon euroya geri almak istiyor. Ne yazık ki Porto'ya reddediyoruz bu teklifini. Kusura bakma Porto'cum. Biz kaç almıştık çocuğu? otuz almıştık değil mi? Evet, Yunus gidiyor arkadaşlar. Teklif kabul edildi, iki yıllık. İnşallah orada geliştireceksin kendini koçum. Konyaspor'a karşı oynuyoruz. Doğan Alemdar yetmişte yediye geldi. Emre Akbaba'nın bu maçta gol olduğunu söyleyeyim size. Hem Rashford hem Emre Akbaba. İkisi de gol atacak bu maçta. İkisi de gol atacak. Rashford, Rashford. İki tane salladı Rashford. Emre Akbaba asist yapmış olabilirim belki, bilmiyorum ama kaç oynamış? yedi nokta dört oynamış. Van Aanholt dokuz nokta bir ile oynamış. Demek ki iki asist birden ondan gelmiş olabilir. Helbert kiralık verildi sonunda. Adana'ya karşı oynuyoruz. Balotelli hala oynamaya devam ediyor. Haydi çocuklar, Morutan. Morutan, Rashford sallayın. Nelson attı. İlk golü kim attı? Ne? Ooo, stoper Nelson'a bak. İki tane birden sallamış. Tabii ki burada akıllara ne geliyor arkadaşlar? Cardozo'nun, Cardoso'nun iki tane kafayla atmış olduğu gol geliyor aklımıza. Rashford altı nokta sekiz oynamış. Yerine kim girmiş? E, Thiago Çukur girmiş. O da altı nokta altı ile oynamış. Emre Akbaba burada sekiz buçuk. Helal olsun. Evet, stoperimizi şu anda kiralamak istiyorlar. Teklifi reddet, yetki ver diyelim. Satın alma opsiyonu değil. Normal kiralık verebilirim. Ömer Göçek. Ömer Göçek de orta sahamızdaki oyuncuydu. Onu da kiralamak istiyorlar. Yetki ver desek olur mu? Ya Ömer Göçek aslında oynar ya bu sezon bence. Değil mi? Olur olur. Morutan'ı almak istiyorlar. Kaç para almak istiyorlar? otuz bir milyon euro. Reddediyoruz. Morutan benim için önemli şu anda. Evet, Joe Mario'yu Ajax istiyor. Vermiyoruz. Bu çocuğu vermeyeceğiz arkadaşlar. Hatta şey yapıyoruz.
Ee, bu kardeşimiz ne oldu bu? Bir yıllık tamam teklifi kabul et. Evet, derbi mücadelesi var. Beşiktaş Galatasaray. Daha doğrusu Galatasaray Beşiktaş. Şöyle bir bakıyoruz. Rashford santraforumuzda oynuyor. Kerem Aktürkoğlu, Emre Akbaba, Gonzalez. Takım yönetime girelim. Yedeklerden oyuna girecek oyunculara şöyle bakalım. Kimler girebilir? altmış yedilik El-, Elmas altmış yediye gelmiş bu arada. Ozan Far altmış sekiz. Ee, Luyindama, Göçek, Muslera, Çukur. İki kaleci birden buradan olmasın arkadaşlar. İki kaleci niye burada var ki? Haydi bakalım çocuklar, güveniyorum size. Bu maçı kazanacaksınız. Kenan Karamansoy'da Tyler Boyd'un ne işi var ya? Gezal, Kasamara, Necip Uysal. Yani Necip oynuyor, Karaman oynuyor, Boyd forvet oynuyor. Ozan Kabak'ı almışlar bu arada. Mert Günok da kalede. Ben bu maçı üç sıfır kazanacağımı düşünüyorum. üç sıfır kazanacağımızı düşünüyorum. iki sıfır kazandık. Gollerin adı Emre Akbaba ve Rashford. Bir önceki maçta mı ne demiştim ki ikisi de atacak. Bu maçta attı. iki sıfır kazanıyoruz. Derbinin galibi Galatasaray olarak devam ediyoruz yolumuza. Evet, Rashford'un mevki değişimi. Şu anda Rashford'un overall'ı seksen altı. Bakalım ee, düşecek mi yoksa şey mi olacak dediğimiz anda seksen altı kaldı. Tamam, hemen şöyle bir ee, bunun da aslında gelişim fazla yok ama sprint hızı falan filan var. Denge, gol makinesinde kalsın bakalım. Evet, Morutan Romanya milli takımı seçilmiş. Nelson'ın Danimarka milli takımı seçilmiş. Emre Akbaba'yı istiyorlar. Emre Akbaba otuz yaşında vermeyeceğiz. Bu sezon vermeyeceğiz. Lazım bana. Gelecek sezon orta sahayı güçlendirdiğimiz zaman ancak verebilir. Fenerbahçe hem Berisha'yı hem Kim Min-jae'yi satmış. altmış iki milyon euro kazanmış. altmış iki milyon euro. Keşke Kim Min-jae'yi ben alsaydım. Üçlü stopere mi dönseydim ya? Bak biz de burada yüz yirmi bir milyon euro harcamışız. Gördünüz mü orada? Tamam, burada Bartu Elmaz'ı vereceğiz. Bir dakika dur. Tamam, kabul ediyoruz. Bak orada da bizi gösteriyordu en son. Nerede o? Hala bizim gösteriyor. Bir dakika, neredeyiz biz Galatasaray olarak? Biz de Mustafa Muhammed'le Çikildağ yüz yirmi bire vermişiz. Rashford'a yüz on iki milyon euro vermişiz arkadaşlar. Bence iyi transfer yaptık. Ve görmüş olduğunuz gibi transfer sezonu sona erdi. Şimdi transfer sezonu sona erdi ama biz şeyde neyiz yani, durumumuz ne? Bu arada Galatasaray beşte beş yapmış. Şampiyonlar Ligi gruplarımız belli oldu mu? Şampiyonlar Ligi'ne şöyle bir bakalım. Şampiyonlar grubumuzda abi bu ne ya? Paris Saint-Germain, Leipzig, Salzburg. Neden hep bu kadar çok güçlü takımlar geliyor ya? Oo. Arkadaşlar devre arasına gidiyoruz. Ocak birdeyiz. Ocak birdeyiz. Paris Saint-Germain ilk maçta Şampiyonlar Ligi'nde beş attı. Onu söyleyeyim de arkadaşlar. beş sıfır. Galatasaray olarak bayağı iyiyiz. Bayağı bayağı iyiyiz. sıfır mağlubiyet. Oha, yirmi maçta on altı galibiyet, dört beraberlik, kırk bir gol atılmış, on üç gol yenilmiş sadece. İnanılmaz oynuyoruz. Türkiye Kupası'na bakalım. Türkiye Kupası'nda Beşiktaş'la eşleşiyoruz. Ee, burada Konyaspor'u elemişiz. Ve Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. beş yemiştik, onu biliyorum da. Oo, gruptan çıkmış Şampiyonlar Ligi'nde. on puanda gruptan çıkıyoruz arkadaşlar. Paris Saint-Germain bir kere beraber kalmış. on altı yapmış. Leipzig'le Salzburg altımıza alıyoruz. Harikasınız çocuklar ve Wolfsburg'la eşleşiyoruz. Eşleşme de kötü değil. Chelsea değil, Borussia Dortmund değil. Hani Wolfsburg kötü mü? İyi. Ama bir Bayern Münih, Liverpool. Baksana kimler var burada ya.
Benim bu arada şey kim? Paris Saint-Germain kimle eşleşmiş? Paris Saint-Germain Manchester United ile eşleşmiş. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde ilerliyoruz. Ee, bizim için iyi bir haber bu. Ofisimizde hala on altı milyon euromuz var. Orta sahamıza baktığımız zaman Emre Akbaba şu anda çok sırıtıyor burada. Yani yetmiş üçlük Emre Akbaba çok çok sırıtıyor. Taylan yetmiş beş oynuyor ama yani benim buraya bir oyuncu mutlaka almam gerekiyor. Yani Emre Akbaba'yı satsam, üzerine biraz para falan filan bulsam yetmiş üçten daha fazla bir orta saha almam lazım. Şöyle baktığımız zaman kimse mi yok ya? Benim gerçekten bakıyorum Tayland'dan başka ne bileyim ya da Bartu Elmaz, Berkan Kutlu, bunlardan başka kimse yok mu? Bak bu çocuk burada hala duruyor altmış beşlik he. Bu çocuğu niye oynatmıyorlar bilmiyorum. Bak bu çocuk aslında burada oynar. Arkadaşlar Fenerbahçe Taylan'ı almak istiyor. Ben de orta sahaya daha iyi bir oyuncu almak istiyorum açıkçası. Ee, ne yapacağımı bilmiyorum. Fenerbahçe Taylan'ı verebilirim ama biraz daha fazla para vermesi lazım. Yani dokuz milyon altı yüz ile sekiz milyon arasında bir para istiyorum. Nico Gonzalez'i istiyorlar. seksen dört overall'ı var. elli beş milyon euro değeri olması lazım. altmış dört milyon reddediyoruz tabii ki. Orta sahamı şu an güçlendirmek istiyorum ben. İnanılmaz paraya ihtiyacım var şu anda. Çünkü birkaç tane oyuncu buldum, size göstermedim ama oyunculara bayağı para gerekiyor. Haydi bakalım oğullarım. Hadi bakalım çocuklarım benim. Haydi bakalım üç bir kazanıyoruz. Morutan, Van Aanholt, onu da satacağız ve Nico'nun attığı goller. Kupa maçı var Beşiktaş'ta. İlk maç kaç kaçtı bilmiyorum ama e, iki sıfır mı yenmiştik hatırlamıyorum. İlk maç mıymış? Yenildik bir sıfır arkadaşlar. Emre Akbaba için transfer teklifi. Ajax istiyor iki altı yüze. iki altı yüz çok az. iki altı yüz çok az. İyi bir para verirseniz üç dokuz yüz falan gibi parayı vereceğiz. Arkadaşlar bu benim için çok önemli. Bunu mutlaka Tayland'la alakalı görüşmek kesin diyor. Tamam. Ee, şimdi bu arkadaş yetmiş sekiz overall var, otuz üç yaşında. Yani ben bunu gerçekten satmak istemiyorum. Bakın gerçekten satmak istemiyorum ama yani bunu e, artık bu şekilde otuz üç yaşındaki bir oyuncu bu saatten sonra satmadığım andan itibaren sadece bana zarar olacak arkadaşlar. Sadece bana zarar. Başka hiçbir şey olmayacak. Malatyaspor'a karşı oynuyoruz. beş defans oynuyorlar. beş dört bir oynuyorlar. Bakalım ne olacak. iki bir kazandık. Aferin oğlum. Aferin lan. Çukur. Şu Şampiyonlar Ligi maçı gelene kadar Emre Akbaba konusunda anlaşma sağlandı diyor. İnşallah gider. İnşallah gider. Emre Akbaba çünkü biliyorum ben son anda kesin bir şeyler çıkartmaz inşallah. Hadi oğlum git oğlum. Emre Akbaba biraz Hollanda'da falan filan yaşa. Git orada kafanı güzel yaparsın. Hadi satıldı haberleri gelsin. on beş milyon euro kabul ettiler. Harikasın. Hadi oğlum ne olur satıl. Ne olur satılın. Emre Akbaba ne olur sen de satıl ya. Göztepe mücadelesi kendi evimizde oynayacağız. Kendi evimizde oynayacağımız Göztepe mücadelesinde şöyle bir şey yapacağım. Değişik bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bu maçı özel. Diyeceksin ki ne yapıyorsun abi diyeceksin. Bunu yapıyorum. Şu çocuğu oynatacağım. Bu çocuk bu maçlık oynasın bakalım. Maçı simüle ediyoruz. Göçek orta sahada oynayacak. bir sıfır kazanıyoruz. Morutan attı. İyi düşük çekmişiz. Kadroda aldığım süreden memnunum hocam diyor. Teşekkür ederim. Ben de memnunum oynadığın için. Ee, Van Aanholt satıldı. Harika. Önce şu maçı bitirelim. Bir bir sıfır kaybetmiştik değil mi az önce? Hadi üç bir kazanacağımı düşünüyorum kendi sahamda. üç sıfır kazanıyoruz. Nico, Morutan ve Mor Abi Morutan çok gol atıyor ya. Evet şimdi bizim Şampiyonlar Ligi maçı az kaldı arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman daha şuradaymış gerçi varmış ama ben ee, artık bir belli bir param var görüyorsunuz ki ve bu parayla almak istediğim birkaç tane oyuncudan e, size göstereyim kimden almak istiyorum. Şimdi bunu geç, bunu geç. Bunlar santrafor, önceki oyuncular bunlar.
Evet, bir tanesi e, Curl Eating diye bir oyuncu var. Eating nasıl okunuyor bilmiyorum. E, yetmiş yedi overall'ı var. Bana daha iyisi lazım. Mesela şurada seksen üç overall'lı ve rakibimde oynuyor. Connor Halagner diye bir oyuncu var arkadaşlar. Değeri kırk yedi milyon euro. Yani alma ihtimalimiz yok. elli dört milyon euro falan verirsen alırsın diyor ama bende elli dört milyon euro yok ne yazık ki. Oyuncu değişimi yapsam santraforlarıma bakıyorum. Rashford olmaz. Stoperlerime bakıyorum. Luyindama istemezler. Beklere bakıyorum. Yani Emre Taşdemir falan filan. Hani çok iyi bekim de yok. Kanat oyuncularıma baktığımızda iki tane kanat oyuncum var. Yani kadromda bayağı aslında şey sıkıntılı. Hiçbir oyuncum yok artık. Orta sahalara baktığımızda Taylan'ı verebilir miyiz? Yine almazlar. Hadi Taylan diyelim. Atıyorum. Ve bütün paramı verdim diyelim. otuz milyon euro. Vermeyeceklerdir büyük ihtimal. Ee, öyle bir para söylediler ki altına kalkma ihtimalimiz yok arkadaşlar. Ne yazık ki. İsterdim almak ama alamıyoruz. Şimdi diğer oyunculara bakacağız. Bu arkadaşımızın otuz bir milyon ile kırk arasında alabiliyoruz. seksen bir overall'lı bir oyuncu. Hem M O hem de M D O oynuyor biliyor. İkisi birden. Bunu da alabiliyoruz. Bu e, kaç yaşında? yirmi beş. Bu kaç yaşında? Bu da yirmi beş. O zaman bu daha iyi. Bu arkadaşımız yirmi altı yaşında. Çok daha rahat alabileceğimiz paraları var. Yani daha rahat alabiliyoruz. Bu arkadaşımızı da çok daha rahat alabiliyoruz ama ben overall'dan yana kullanacağım. seksen bir overall'lı oyuncu Mainz'dan gideceğiz, Almanya'dan. Hem de siyahi bir oyuncu, orta sahada iyi koşar. yirmi sekiz milyon euroluk değeri var. Ee, biz ona bir yirmi beş milyon ya da yirmi altı milyon euroluk bir teklifte bulunalım, bakalım ne diyecekler. otuz yedi istiyor. Karşı teklif. otuz, sonra seksen payı kaldır. otuz yedi olmaz. Şöyle bir otuz milyon eurodan bahsedelim. otuz milyon euro verelim bakalım ne diyecekler. Tamam diyor. otuz milyon euro kabul ettiler. Tamam. Ee, kaç paraydı bunun değeri? Bunun değeri kaç? yirmi sekiz milyon euroydu. Görüşmeyi yapalım, gelelim. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Aldık oyuncuyu. Şimdi bakın neler değişecek. Şöyle bakalım. Ama sol bekim çok kötü oldu bu arada. Emre Akbaba'nın yerine yetmiş dörtlük Emre Akbaba'nın yerine direkt seksen birlik oyuncu koyuyoruz. Görüyorsunuz ki burada. Bu M O yapmam lazım bunu. Şimdi burada sıkıntı var işte. Burada bir sıkıntı var. Buradaki sıkıntıyı peki nasıl halledebiliriz? Şöyle halledebiliriz. Daha yüksek overall olan paramız kaç para var? Paramız da kalmadı ki. Paramız da kalmadı arkadaşlar. Şöyle bakalım bir paramız kaç para var? Hadi iki milyon euro falan filan olsun. Taylan Maylan. Taylan'ı belki satabiliriz. Dur ya. Belki Taylan giderse orta sahada hem de şey olur. Aa, transferin son günü geldi. Taylan'a teklif yok. Hah, Taylan'a beş milyon altı yüzlük bir teklif geldi. Tamam, yetki ver diyelim. Hani çok da abartmadan şu yedi milyon diyelim, tamam mı? Bunda altı. Şöyle bir teklifle Taylan'ı satabiliriz. Taylan gittiği zaman biraz paramız geçecek elimize. Paramız geçerse de bir tane sol bek alabiliriz. Bizi şimdilik idare edecek bir sol bek lazım bana. Şimdilik bizi idare edebilecek bir sol bek. Saatler geçiyor. Taylan'dan haber bekliyoruz. Hadi Taylan. Hadi Taylan, saatler geçiyor baba. Ya transfer bitecek. Ne oldu? Anlaşma sağlan... Ya tamam sağlandı da kardeşim. Verdin mi vermedin mi? Ne oldu Emre Akbaba? Kabul ediyorum. Bütün teklifleri kabul ediyorum da ne oldu? üç saat mi ne kaldı ya? beş saat. Hadi oğlum Taylan satıldı gelsin, bir haber gelsin. Arkadaşlar üç saat kaldı. Hala bekliyoruz şu anda. Hala bekliyoruz. iki saat kaldı artık, bir haber gel ya. Abi ne oldu? Transfer yapamayacağım ya. Hadi bir saat. İnanamıyorum. Vallahi inanamıyorum.
Yok abi. Yok, anlaşamadılar. Kafayı yiyecek. Şimdi bak ben tam gideceğim, oyuncuyu alacağım, gidecek anlaşacaklar bak. Ben de öyle yapmayacağım ya. Ben de gideceğim oyuncu arayacağım. Arkadaşlar beni bir sezon idare edebilir bu. üç milyon sekiz yüz değeri var. otuz dört yaşında. Bir sezon beni idare eder. Çünkü e, benim sol bekim kaç? Bir dakika bakalım bir. Benim sol beklerim şu anda yetmiş overall'lı arkadaşlar. yetmiş overall'lı Ömer Bayram oynuyor. Bu arkadaşımız kaç o, e, overall'ı var? Bu arkadaşımızın ise yetmiş altı overall var. Bayağı arada fark var. Satın alma teklifi götür diyeceğiz. üç sekiz yüz değeri var. Bakalım ne olacak üç sekiz yüz değeri. iki milyon paramız var arkadaşlar bizim. Ne yazık ki alamayacağız e, büyük ihtimal. Şu anki değeri beş milyon mu? Nasıl beş milyon ya? Böyle de kovulur huzur ya. Oyuncu değişimi diyelim. Orta sahalardan. Emre Akbaba'yı verelim. Tamam, Emre Akbaba üstüne bir milyon euro da para verelim arkadaşlar. Emre Akbaba artı bir milyon euro belki verirler bize. Zarar mı ediyoruz? Evet, zarar ediyoruz bence. üç sekiz yüz istiyor. Karşı çekti, param kalmıyor. üç sekiz yüz olmaz. Şöyle yapalım. üç milyon verelim. Bu adam kırk sekizden daha fazla alıyordur ya. Vallahi daha fazla alıyordur. Ben kesin buna kırk sekize anlaşamayacağım. Oyuncu değişimi başka orta sahalardan falan filan var mı? Tayland ona bakmıştık. Kanat oyuncularım zaten yok. Beklere bakalım. Beklerde Ömer Bayram'ı versem. Emre Taşdemir yok, istemiyor ki adam. İstemiyor abi. Stoper versem. iki sekiz yüz diyelim bakalım. iki sekiz yüz'e anlaşacak mıyız? Abi iki sekiz yüz'e anlaşalım be. Vallahi iki dokuz yüz falan verelim. Çünkü adama şey kalmıyor. Ne verdim lan ben? üç dokuz yüz mü verdim? Ne verdim oğlum ben? Lan üç dokuz yüz verdim. Allah kahretsin. Yanlış yaptım ya. Ha, adamın istediğinden de fazla para verdim. Neyse başka bir tane sol bek bulacağım. Arkadaşlar yapmıyorum. Bak bunlar kesin şimdi satılacak. Bak izle. Bir saat kala satılacak. Evet bakıyoruz. Gidemedi. Bu da gidemedi. Çok güzel oldu. Harika. Emre Akbaba için teklifte şimdi bulunun. Anca şimdi bulunun, tamam mı? Emre Akbaba için şimdi teklifte bulunun. Heh, bulunun şimdi. Arkadaşlar şimdi Ömer Bayram yetmiş olduğu için Ömer Bayram yerine ben şu altmış üç çocuğumu oynasam diye düşünmüyor değilim. Taylan oynar mı orada? Vallahi yetmiş beş de oynuyor be Taylan. Ta Talya diyorum ya. Taylan. Sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi Wolfsburg'la bir mücadelemiz var. Burada e, Taylan'ı koymuştuk oraya. yetmiş beş de oynayabiliyor Taylan. Geliyoruz. üç defans oynuyorlar. üç defans oynuyorlar. Haydi çocuklar, Rashford golün var mı? Golün var mı? iki bir mağlup oluyoruz kendi sahamızda. doksan artı dediğimiz golle ne yazık ki. Evet, Wolfsburg'un ikinci mücadelesine geçiyoruz şimdi. Şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar burada bir şeyler yapacağım. Bazı şeyler yapacağım. Kerem Aktürkoğlu'nu şuralara koyacağım. Ee, burada oynasın. Morutan'ı da koyacağım arkadaşlar. Morutan gel canım, sen de burada oyna. Ee, bu da burada oynasın, tamam mı? Çünkü bunlar üç forvet oynadığı için, üç defans oynadığı için pardon, arkalarına sarkabilirler. Ee, takım yönetimine girdiğimiz zaman da buradan dizilişler, taktik, dengeli, ee, sert kontrolden sonra baskı. Bu bir dakika dur, sürekli e, top kaybından sonra pres diyelim. Oyun kurmada uzun top diyelim arkadaşlar. Kanatları arkaya atarlar belki. üç defans oynuyorlar ya. Haydi bakalım bir sürpriz olabilir mi? Koopmeiners var. Ee, bizim almak istediğimiz oyuncu bak orta sahada görüyorsunuz. Haydi. Haydi.
Yapma be! Ne yazık ki beş şut çekiyorum, golüm yok. beş şut çekiyorum, golüm yok. Arkadaşlar sezon sonuna gidiyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Üzgünüz biraz. Haydi bakalım. Evet çıkıyoruz. Sezon sonu şampiyon olabildik mi? yüz dört puan nedir ya? Namağlup şampiyon oluyoruz arkadaşlar. Namağlup şampiyon oluyoruz. yetmiş altı gol atıyoruz. yirmi üç gol yiyoruz. İnanılmaz bir sezon. Türkiye Kupası'na baktığımız zaman Kayseri'yi eliyoruz burada. Finalde Türkiye Kupası'na alıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde Wolfsburg ne yaptı? Vallahi merak ediyorum. Gelebildim bir yerlere. Paris Saint Germain'e elenmiş arkadaşlar. Paris Saint Germain. Ya sen git herkese ele, git Juventus'a penaltılarla kaybet. İnanılmaz. Şimdi gol kralımız var mı? Rashford ne yaptın oğlum? Pelkas mı? Rashford bir gol daha atsan, bir gol daha atsan on yedi yapıyorsun biliyor musun? Tamam ilk sezonun. Kerem Aktürkoğlu aferin. Kubilay Kanatsuguç sen nasıl o kadar çok gol attın ya? Kerem Aktürkoğlu gol asist krallığında bir numaralı isim hem de fark atmış. Gol yenmeyen maçta Polat Alemdar görüyorsunuz. on sekiz gol yenmeyen maçı var. Şimdi bakalım kişisel verimlerde ne durumdayız? Kişisel verimler benim için önemli. Şöyle geliyoruz. Rashford yirmi sekiz gol sekiz asistle otuz altı gole katkı. Kerem Aktürkoğlu coşmuş. Coşmuş. otuz dokuz gole katkıda bulunmuş arkadaşlar. İnanılmaz bir sezon geçiyor. yirmi bir gol. Morutan yirmi bir gol üç asist. Mükemmelsin oğlum, aferin. Gonzalez, Nico Gonzalez orta sahada on bir gol sekiz asist. Joao Mario arkadaşlar sağ bek oynamasına rağmen yedi gol. Her sene gol atıyor bu çocuk. Salih e, Özcan e, on dört gole katkıda bulunuyor. E, Thiago Çukur beş over'ı birden atmış, yetmiş üç olmuş. Thiago Çukur da yavaş yavaş oynamaya başlayacak. Nelson yine gollerini atmış. üç gol üç asist. Ömer Bayram'ı oynatmış burada genelde. Ben e, Ömer'i koymamama rağmen Ömer oynamış. Marco iki gol iki asist. Taylan bir over'ı birden arttırmış. Marco bir over'ı arttırmış. Şöyle bakıyoruz. Nelson iki over'ı birden arttırmış. Salih Özcan beş over'ı birden arttırmış. João Mario dört over'ı arttırmış. Nico Gonzalez iki arttırmış. Morutan beş over'lı birden arttırmış. İnanılmaz bir abi, inanılmaz. Kerem Aktürkoğlu üç arttırmış. Ve böyle devam ediyoruz. Şimdi Emre Akbaba bir over'lı. Doğan Alemdar dört over'la seksene geldi. Aferin Doğan. Bu Orel Mangala sonradan geldi arkadaşlar. seksen birde kalmış bu. Ömer Göçek dokuz over'lı birden arttırmış arkadaşlar. Demek ki Ömer ee, Göçek acaba şeyden mi bu? Hani overall'ı düşmüştü, biz onu dengeli düzelttik ya, ondan olabilir. Ee, Ozan Vafor iki maç oynamış sadece. Luyindama yirmi dört maç oynatmış. Aferin lan, Luyindama oynaması iyi. Muslera hiç oynamış. yetmiş bire gelmiş. Ee, bakalım Taner Yıldız oynamış. Bu benim kiralık oyuncularım nerede? Evet burada. Ümit Bulut beş over birden arttırmış arkadaşlar. Stoper'de yetmişe gelmiş. Helbert de üç over arttırmış. Yunus Akgün üç over arttırmış. Ve bu sezonda böyle devam etmiş sevgili dostlarım. Yeni sezonda yeni bölümde yeniden beraber olacağız. Lütfen bu güzel bölümü, Namağlup Galatasaray bölümünü lütfen like'sız bırakmayın. Aynı zamanda Instagram'dan takip ederseniz de çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tüm gün pencereden izliyorlar bizi, unutma. Ya ya ya, hiçbir şey yok.